How heavy is that? Light work, put the bass on the track, on my face to the back, like I'm taking a slap. I need a drink.
Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere menüye yeni gelen güncellemeyi göstermek istiyorum. 1.4 versiyonu. Size onu tanıtmak istiyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Aha, hemen videomuza geçelim. Ben zaten bunu açıklamada bırakacağım menüyü. Siz yine çok basit bir şekilde bunu alıp sadece GTA 5 dosyanızın içine atmanız yeterli. Hatta ben isterseniz size göstereyim. Sonrasında yeni değişiklikler falan geldi işte. Küçük değişiklikler ama büyük değişiklikler değil. Bunu aldığımızda işte GTA 5 dosyamızın içine komple atıyoruz. Basit bir şekilde. Ben zaten attığımdan dolayı atmam gerek yok. GTA 5'imize geçelim direktmen. İşte bunlarda ufak değişiklikler vardı. Mesela ne vardı? Hemen şuradan bir sahile gidelim. F8 tuşuna basıyoruz. Teleport Options, Waypoint diyoruz. Hemen buradan da Weather Options diye Reset Weather, yani ekstra sunny diyelim. Pardon, Time Options'a gelip buradan sabah yapalım. Ondan sonrasında şöyle bir hemen denizin önüne gelelim. Yeni bir mod geldi arkadaşlar. F8 tuşuna basıyoruz. Player Options diyoruz. Pardon, ilk başta size şunu göstereyim. Vehicle Options dediğimizde Vehicle Spawner. Bu sportta 8F Drafter her zaman kayboluyordu ama artık kaybolmuyor. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz artık. Hiçbir araç kaybolma yok. Bütün araçlar düzgün şekilde çalışıyor. Sağ olsun, çok güzel yapmış modu bu sefer. Düzeltmiş. Buradan Player Options'a geliyoruz. Sonrasında buradan mesela şey vardı. Koş, yani bu yürüme ve koşma hızı artırma vardı. Normalde çalışmıyordu ama bu sefer yani arkadaşım düzeltmiş, çalışıyor şu an. Ondan sonrasında yeni bir mod eklemiş, küçük bir mod. Burada Walk Underwater diyor, yani suyun altında yürüme demek. Mesela suya girdiğimiz zaman normalde suyun üstüne çıkarız, yüzeriz ama suyun altında yürüyoruz beyler. Böyle bir mod yapmış arkadaşımız. Ben sadece size kısaca göstermek istedim.
Ondan sonrasında her şey sıkıntısız bir şekilde çalışıyor. Şimdilik göstereceğim bu kadardı. Daha fazla bilgi edinmek istiyorsanız menü hakkında daha güzel bir video çekebilirim. Bütün modları teker teker tanıtmak isterim sizin için. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.